Ordu'nun Fatsa ilçesinde yaşanan akıl almaz kuyumcu soygununda tam 170 adet altın bilezik çalarak kayıplara karışan şahıs Diyarbakır'da kıskıvrak yakalandı.
Ordu'nun Fatsa ilçesinin Dumlupınar Mahallesi'nde kuyumcuya kafasında motosiklet kaskıyla gelen bir şüpheli vitrindeki 170 adet altın bileziği alarak kaçtı. Olayın ardından soyguna dair görüntüler kuyumcudaki güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde kasklı bir kişinin iş yerine girmesinin ardından silah doğrulttuğu çalışana vitrindeki altınları koyması için çanta vermesi yer aldı. Bantla çalışanın ayaklarını bağlamasını sağlayan şüphelinin içerisine altınları koyduğu çantayla kuyumcudan kaçtığı görüldü. Ülke çapında yankı bulan hırsızlığın ardından ekipler soyguncunun yakalanması için seferber olurken, Ordu Valiliği kısa süre sonra Fatsa ilçesinde kuyumcu soygununa dair aranan şüphelinin Diyarbakır'da gözaltına alındığını bildirdi. Valilikten yapılan açıklamada, ilçede 25 Kasım saat 17.00 sıralarında bir kuyumcuda hırsızlık olayı yaşandığı hatırlatılarak şu bilgilere yer verildi: İş yerine kafasında kaskla gelen bir şahıs tarafından silah kullanılarak vitrinde bulunan yaklaşık 170 adet altın bilezik yağmalanmış. Şüpheli şahıs olay yerinden firar etmiştir. Emniyet Müdürlüğümüz ekiplerince yapılan araştırmalarda olayın şüphelisi tespit edilmiş, şahsın aynı gün Diyarbakır iline kaçtığının anlaşılması üzerine Diyarbakır Emniyet Müdürlüğümüz ile yapılan koordineli çalışmalar neticesinde şüpheli 26 Kasım'da Diyarbakır'da yakalanarak gözaltına alınmıştır. Açıklamada olayla ilgili soruşturmanın sürdüğü kaydedildi.